Sual, portal hipertansiyon nedir? Portal hipertansiyonda portal ven trombozu nedir? Karaciğere giden ana damarın tıkanması nedir? Ana damar tıkandıktan sonra e, midede ve on iki, on iki parmak varsa ve midede ve yemek borusunda varisler nasıl oluşur? Ve bu varislerin kanama riski nedir? Ben kısacık gene çizerek sana anlatmak istiyorum. Şöyle söyleyeyim. Bir kere her şeyden önce klasik anlamda bakıldığında şu bizim klasik, benim şu çizim tarzımla göstermek istiyorum gene. Bu bizim karaciğerimizin, annen karaciğeri biraz kronik karaciğer hastalığı olduğu için annen karaciğeri biraz etkilenmiş durumda. Şu kalbe boşalan damarlarını çizelim. Bu karaciğer şu anda normal koşullarda bizim karaciğerimiz vücudumuza giren gıdaların portal ven dediğimiz ana damar yoluyla taşınıp karaciğere gitmesi ve karaciğerde o yediğimiz gıdalar sentezlendikten sonra protein yapıldıktan, karbonhidrat, vitaminler ve diğer e, enzimler her şey yapıldıktan sonra diğer hemen kalp damarı, kalbe giden damarlar vasıtasıyla kalbe gönderilir. Kalp de e, diğer e, organlara sevk eder o aldıklarımızı. Kural budur. Ben karaciğeri normal koşullarda içimizdeki anne olarak e, ifade etmeye çalışırım öğrencilerime. İçimizdeki anne olarak ifade ettiğimizde karaciğeri de adeta karaciğer bağırsaklardan alışveriş yapar. Annemin bağırsağı, çarşıdan alışveriş yaptığı gibi aldığı alışverişte aldığı pazar sepetini damar vasıtasıyla eve gelir. Karaciğerde, karaciğerde kendi içinde annem olarak yemeği pişirir ve evdeki çocukların karnını doyurur gibi metaforunu anlatmaya çalışıyorum. Ama burada sana şunu söylemek istiyorum. Eğer bizim herhangi bir nedenle karaciğere giden damar tıkanacak olursa, pıhtılar karaciğerin damarını burada tıkayacak olursa portal hipertansiyonda, bu damar tıkandığında eve muhakkak bu pazar sepeti gitmek zorunda olduğu için annem yani vücudumuz karaciğere gidecek tali yolları kullanır. Yandaki yan yolları kullanır. Bunlara karaciğere giren kolateral diyoruz. Bu yan yollardan bir şekilde içeriye giden gıda yeterli ise ve karaciğer düzgün halen çalışıyor ise karaciğerin pişirmiş olduğu yemek, yani sentezlemiş olduğu protein, karbonhidrat, vitaminler, gibi pek çok e, vücudun ihtiyacı olan malzemeyi karşılayabiliyor demektir. Biz bunu karaciğer fonksiyon testlerinden anlıyoruz. Ama buna karşılık, buna karşılık normal koşullarda burada taşınan kan bu yan yolların taşıyacağı kapasitenin üstünde ise o zaman da şu dalaktan gelen damara doğru kan yön değiştirip, şuradan da mideyi çizmek istiyorum. Kan yön değiştirip bu dalağa doğru yön değiştirdiğinde hem dalağın şişmesini, büyümesine neden olur. Çünkü oraya doğru artık basınçla ilerler. Hem de dalak, dalağın yön değiştirdiği için diğer tali damarlarla yemek borusunun ve midenin arkasından, etrafından dolanarak bu kan kalbe dönmeyi çalışır. Ancak kalbe dönmeyi çalışırken midenin içindeki damarlar kan akımının artmasına bağlı olarak, bağlı olarak yani trafiğin yoğunlaşmasına bağlı olarak burası şişmeye başlar ve damarlar adeta şu elimdeki damarın şişmesi gibi şişer. Hadi burada üzerinde sert deri var ama midenin içinde yumuşak ıslak deri olduğu için o zaman da oradan patlamalar söz konusu olur ve varisin patlayıp kanaması midenin içine bu yüzden olur. O yüzden biz bu tür vakalarda bu kolateraller yetiyor mu, yetmiyor mu, karaciğer çalışıyor mu, çalışmıyor mu diye bakarız. Karaciğer çalışmıyorsa karaciğerin tamamını değiştirelim. Karaciğerin tamamını değiştirelim ve bu damarı da açalım deriz ve bu damarı biz çoğunlukla açarız ameliyatlarda. Pek çok bu noktada karaciğer nakillerine bu damarın açılışı videomuz da vardır. Ama eğer karaciğer yeterli derecede çalışıyor ise biz o zaman bu damarları bağlayarak hastanın kanama, kanama riskini kontrol altına alalım mı diye bu kararı veririz. Ben şimdi bu noktada sana anlatımı tamamlamış olayım ve sizin bu midenin etrafındaki kolateraller şişmiş mi şişmemiş mi, karaciğer fonksiyonları nasıl annemizin ona baktıktan sonra nasıl yardım edebileceğimizi birlikte görelim.